Efendim, Şuşa Beyannamesi'nin birinci yılı dolayısıyla kentte Azerbaycan-Türkiye Stratejik Müttefiklik İlişkileri Kafkasya'da Barış ve İstikrar başlıklı bir konferans vardı. O konferansa AK Parti, M H P ve Yeni Azerbaycan Partisi heyetleri katıldı. Şuşa Beyannamesi'nin tarihi bir belge olduğunu söyleyen AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım, Türk dünyasında her anlamda yeni işbirliği imkanlarının açıldığını belirtti.
Türkiye ve Azerbaycan ilişkilerini stratejik müttefiklik seviyesine çıkaran Şuşa Beyannamesi'nin birinci yılı kutlanıyor. Gün dolayısıyla Şuşa'da bir konferans düzenlendi. Konferansa AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım, Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, AK Parti Dış İlişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Efkan Ala'yla AK Partili ve M H P'li milletvekilleri katıldı. Binali Yıldırım, tarihi beyannamenin sadece iki ülke arasında değil, geniş bir coğrafyada dayanışma ve refahı arttıracağına dikkati çekti.
Bu tarihi bir belgedir. Bu belge Kafkaslar'da huzuru ve istikrarı, refahı ve kalkınmayı sağlamakla kalmayacak, bütün Türk dünyasında, Orta Asya'da ve Balkanlar'da dayanışmayı, kalkınmayı ve birlikte iş yapmanın önünü açacak geniş kapsamlı bir belgedir. iki bin dokuzda temelleri atılan Türk Konseyi'nde yeni bir merhaleye geçilmiştir.
Yeni Azerbaycan Partisi Genel Başkan Vekili Budagov ise Türkiye ve Azerbaycan'ın dünyada benzeri olamayan birlik ve dayanışma sergilediğini belirtti. Azerbaycan halkı Türkiye'nin desteğini hiçbir zaman unutmayacaktır dedi. Üç oturumda gerçekleşen konferans, akademisyenler ve askeri uzmanların konuşmalarıyla devam etti.